Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Kas yapma oyunu. Tabii ki de reklam, reklam, reklam. Yani hep reklam oluyor. Başka bundan başka hiçbir şey olmuyor. Ben 4086K'ya gelmiştim. Doğru mu söyledim acaba? Oha. Gördünüz. Adam 39 Adam 39.052K. Hemen şunu bir dövelim. Aga bu 15 level. Ben 14'üm. Şunlar. Yani hep reklam çıkıyor. Yani bildiğimiz üzere normalde olduğu gibi hep reklam. Yani arkadaşlar sıkıcı. Reklamlar size göre de sıkıcı. Sadece bana değil. Bekleyin, biraz kola içeceğim. Reklam atlamıyor olabilirim. Tamam. Al. Atladım. Oha. Biraz şöyle. Oha. Kanka ben bunu yapamam ki. Bu oyun sanki biraz sıkıcı ya.
Reklam. Yani normalde zaten böyle geçiyor reklam. Başka bir şey yok. Yani videomdan birkaç parça gitti. Buna neden olan benim yani bir video atmıştım. Ama bütün videolar Oo, vay be, geliştik. Siyah olduk, siyah siyah. Tam ortada sıçtık. Sıçtık ya. Hayır. Adama tek attım, gördünüz mü? Adama tek attım. Bildiğin adama tek attım arkadaşlar. Adam bayıldı. Ya niye hep bayılıyorum?
Pet açacağım. Bir reklam çıkmasa pet açacağım da.
Hep reklam çıkıyor. Harbi hep reklam çıkıyor. Başka olan bir şey yok. Oğlum çok iyi güçleniyorum. Bayağı iyi güçleniyorum da. Hep reklam çıkıyor, o var. Ben biraz daha kalbimi aldım. Şarja baktım o yüzden yani ben canımı yükseltiyorum. Hani canımızı yükseltince her şeyde daha iyi oluyoruz.
Yani çok kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu oyunda. Kendimi geliştirince her şeyde daha iyi oluyorum çünkü. Oyunun amacı her şeyde daha iyi olmak zaten. Yani yanlış yaptım. Bunu da yanlış yaptım. Canımı yükseltiyorum. Her şeyimizden daha çok canımız önemlidir.
Peki arkadaşlar, babamı buradan bir arayacağım. Çok uzun sürmez. Arkadaşlar, evet. Zaten açtım. Şimdi yeniden açtım. Karın kasımı güçlendiriyorum. Babam geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim orada A, I, A, I. Video çekiyordum ya. Roblox kas yapma. Kol kası yapalım biraz.
Arkadaşlar şu an buradakilerden bazıları takipçilerim olabilir. Yani takipçi de vardır. Olmayabilir de. Yani öyle bir şey de var. Bruh. Bruh. Ben biraz şey yapacağım ya. Canımı yükselteceğim. Takipçileri de vardır. Yani olmayabilir de onu diyordum. Ben de zaten aynısını yine söyledim. Şu an benim hiçbirisi YouTube'da video çektiğimi bilmiyor. Benim Roblox karakterimi tanıyanlar bilir. Tabii bu bir oyun olduğu için, Roblox'un bir oyunu olduğu için herkesin tipi aynı. Benimki gibi. Ama gerçek Roblox karakterimi bilenler şey kol kaslarından yok mu?
Niye görüntülü aradın oğlum?
Ya hayır baba.
İyi tamam.
Şey vardı orada. Hani görüntülü arama.
Hı.
5 kere arandı yazıyordu. Ben de aradım. Senin beni aradığını sandım.
Hı.
O eskidenmiş galiba.
Hı.
Bu arada şu an Roblox oyunumda takipçilerim de olabilir mi baba?
Seni dinliyorlar mı?
Dinliyorlar.
Rahmet olsun.
Diyeceğim bu muydu?
Sizi gidi Robloxçular.
Ya Roblox güzel oyun değil mi?
Roblox güzel oyunu bilmiyorum. Ben oynamadım. Ben büyüküm.
Bak şöyle.
Evet. Biraz Minecraft'a benziyor.
Aynen canım. Bu hiç Minecraft'a benziyor mu arkadaşlar? Yo.
Şekilleri benziyor karakterlerin. Hani böyle küp küp yapıyorlar ya.
Bunlar yuvarlak.
Neresi yuvarlak? Bunlar da küp küp işte.
Öyle mi?
Ve sonra gözümüz patlamış. Babacım ne yapıyorsun böyle?
Hı. Şarjım düşüyor. Kaç dakikalık? Bu 25 dakikalık video olmuş arkadaşlar. Belki birazdan bu videoyu bitireceğim.
Ben bunu hiçbir videoda demiyorum ya. Demeyi unutuyorum. Bu niye arkada duruyor? Bunu demeyecektim ya. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Hani zaten yeni yeni başlıyorum YouTube kanalımın olmasına. Yorumlara yazın hangi videoyu istediğinizi. Roblox, Minecraft.
Babanın karnı acıktı.
Burada 2 saat bunu yapmaya çalışıyorum ya. Oha. Ne oluyor oğlum? Oyundan mı çıkıyorlar, reklama mı giriyorlar belli değil. Oğlum ben birkaç kişiyi bu videoda öldürebilirim. Eğer kas yapma videoları yazarsanız bulabilirsiniz benim şeylerimi. Hadi görüşürüz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutma.